KERBELÂ Şehitleri ve on Muharrem sekizinci Bölüm. Zeyneb'in bahtı gibi, Ümmü Gülsüm'ün saçları gibi, kara, kapkara. Şehadete adım adım yaklaşanların gecesi, Aşûra Gecesi. Bir geceydi ki düşman esirleri, dost naralarına karışıyor, kılıç şakırtıları, dua nağmelerini boğuyordu. Tan yeri çok yavaş ağarıyordu. Sanki gün, hâriminde olup bitecekleri görmekten çekiniyordu. Alaca karanlık, ufukta boz, derken yeşil bir fon yaratıyordu. Yeşillik, pembeliğe dönmede, pembelik, kıpkırmızı bir renge bürünmede, şehitlerin dökülecek kanları, şimdiden gökte görünmede, yere vurmadaydı. Hüseyn ve sahabesi, teyemmüm edip sabah namazını kıldılar. O sırada Sa'd oğlu Ömer, ordusuna düzen vermedeydi. Ordu, kutsuz sağ kolu, Enes en-Nahaî oğlu Sinan'ın ve yomsuz sol kolu Zi'l-Cevşen oğlu Şimir'in kumandası altındaydı. Şimir, kapkara ve kasvetli bir kalp gibi, ordunun kalbinde yerini aldı. Sağ ve sol kollarda yirmi iki bin kişiydiler. O gün, kuşluk çağında Şam'dan gelen on bin kişiyle otuz iki bin kişi olmuşlardı. Hüseyn, ordusunu düzene koymadan, bir haymeye girmiş, orada arınmış, miskler sürünmüş, saçlarını taramış, giyinmiş kuşanmıştı. Hüseyn, ordusunu düzene koyunca ellerini kaldırdı. Allah'ım dedi, güvencim sensin, her sıkıntıda ümidim senden, her şiddette, başa gelip çatan her işte güvencim, inancım sana. Nice mihnetler var ki gönül, o mihnetler yüzünden zayıflar, düzen imkanı azalır, dost, adamı bırakır, düşman, insana dil uzatır. Hepsinde de sana dayandım, şikayetim ancak sana, başkasından hiç ümidim yok, ancak sen giderirsin, sen açarsın bu mihneti, bu şiddeti. Artık her nimetin sahibi sensin, her iyiliğin sahibi sensin, her umulan, istenen şeyde sonucu sana dayanır. Hüseyin'in atını getirdiler, bindi ve yanında birkaç kişi bulunduğu halde, Yezid ordusuna yürüdü, karşılarında heybetle durdu, düşman saflarına baktı, deniz gibi kaynaşıyorlardı. Hüseyin, Allah'a hamd etti, Hazreti Muhammed'e ve soyuna rahmet okudu, sonra Ömer'i çağırdı. Ömer, karşısına çıkmak istemedi, fakat zorla biraz ilerledi. Hüseyin ona seslendi, "Ya Ömer" dedi, "sen mi beni öldüreceksin? Andolsun Allah'a ki bu, hayırlı olmayacak sana. Elinden geleni yap, fakat benden sonra katiyen rahat yüzü görmeyeceksin. Görüyorum, Kufe'de başın bir ağaca dikilmiş, çoluk çocuk taşlayıp durmada." Sa'd oğlu Ömer, bu sözü duyunca yüzünü döndü, adamlarına, "Ne duruyorsunuz?" dedi, bir saldırışta yok edilir bir topluluk bunlar.
Sonra yayına bir ok koyup çekti ve Hüseyin ordusuna attı. Tanık olun emirin yanında dedi, ilk ok atan benim. Ordu yaya el attı. Oklar Hüseyin tarafına uçuşmaya başladı. Hüseyin'in ashabından hiçbir kimse kalmadı ki yaralanmasın. Hüseyin, ashabına kalkın dedi, Allah acısın size, kaçmaya imkan olmayan ölüme hazırlanın ve eliyle sakalını tutup, Yahudilere, Allah'ın oğlu var dedikleri zaman, Allah'ın gazabı şiddetlendi. Hristiyanlara, Allah, üçün üçüncüsüdür dedikleri zaman, Allah'ın gazabı şiddetlendi. Mecusilere, güneşe, aya tapmaya başladıkları zaman, Allah'ın gazabı şiddetlendi. Bu kavmede, peygamberlerinin kızının oğlunu öldürmek için birleştikleri zaman, Allah'ın gazabı şiddetlendi. Fakat ben, andolsun Allah'a, diledikleri şeye icabet etmeyeceğim. Sonucu, kanıma bulanmış olarak Allah'a ulaşacağım dedi. Hüseyin'e oklar atılmaya başlayınca Yezid oğlu Hür, Ömer'in yanına gidip, gerçekten de dedi, Hüseyin'le savaşacak mısın? Ömer, elbette dedi, öylesine savaş olacak ki başlar dökülecek, eller kesilecek. Hür, buna nasıl razı olacaksın deyince Ömer, bana kalsaydı savaşmazdım, fakat ne yapayım, emirin barışı kabul etmedi dedi. Hür, yavaş yavaş Hüseyin tarafına yaklaşmaya başladı. Derken atını sürdü, elini başına koyup, Allah'ım, sana döndüm, sen tövbemi kabul et. Dostlarının yüreklerini incittim. Peygamberin kızının oğullarını korkuttum demeye başladı. Hüseyin'in huzuruna geldi. Feda olayım sana ey Resulullah'ın oğlu dedi, seni yoldan alıkoyan, geriye döndürmeyen, yolda seninle giden, seni sıkıştırıp bu yere konmana sebep olan benim. Ummuyordum ki bu kavmin, sana karşı bu kadar kötülüğe cüret edeceğini. Bilseydim bu işi yapmazdım. Tövbe ederek geldim sana, sana kendimi feda edeceğim, huzurunda öleceğim, tövbem kabul olur mu dedi. Hüseyin, elbette Allah tövbeni kabul eder, in atından buyurdu. Hür, atlı olarak savaşmam daha hayırlı olacak, sonra atımdan inerim dedi. Hüseyin, içinden geleni yap, Allah rahmet etsin sana buyurdu. Hür, Yezid ordusuna saldırıp on sekiz kişiyi öldürdü. Derken, Yezidilerden bir topluluk, hep birden Hür'e hücum edip yere yıktılar. Hür, yaralarının çokluğundan ve kan ziyanından yere düştü. Başına toplananlar, kendisini öldürecekleri sırada, "Ya İmam, yetiş" diye bağırdı. Hazret, ashabıyla bizzat koşup Hür'ü aldılar, çadıra getirdiler. İmam Hüseyin, Hür'ün başındaki yarayı, başını dizlerine alarak bağladı. Bu sırada Hür, gözlerini açıp Hüseyin'in mübarek cemaline bakarak, "Ey Resulullah'ın oğlu" dedi, "benden razı oldun mu?"
Hüseyin ağlayıp, evet buyurdu, anacığın, nasıl adını Hür koymuşsa, o çeşit hürsün sen, dünyada da hürsün, ahirette de. Ve Hür, bu müjdeyle can verdi. O Hür isimli benim ki, bugün düşmana savaş günüdür. Ateşten kılıcım, bir kahredici belaya bulaşmıştır. Allah'ın hamdıyla, Hüseyin'in gönlü neşe dolu kölesiyim şüphesiz. Yardımcım da, düşmanın saflarını yaran Haydar'dır. Kainatın nuru Hazreti Muhammed Efendimizin, Şah-ı Merdan Hazreti Ali Efendimizin, Hazreti Resulullah'ın cigerparesi Hazreti Fatıma annemizin, cennet bahçesinin incileri Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin Efendilerimizin, Kerbela şehitlerimizin, Yüce Pirimiz Hüdavendigar Mevlana'mızın, Piran Efendilerimizin selamları, feyizleri ve güzel keremleri, onları sevenlerin ve onların yolunda imanla yürüyenlerin üzerine olsun. Allah sizleri hep güzel günlerde yaşatsın. Sevgiler, Allah'a emanet olun. Bu Hasan Çıkar Dede. Kaynak, Gülizar-ı Haseneyn, Abdülbaki Gölpınarlı. Derleyen, Sibel Safiye Avcı.